Başkan.
Mutlu yıllar başkan. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
İyi ki doğmuşsunuz.
İyi ki doğdunuz İskender
Başkan.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Başkanım.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim.
Üfle üfle üfle.
Çok naziksiniz. Ee, öncelikle böyle anlamlı bir günde yanımda olmanızdan mutluyum, onurluyum. Tabii ki biz bir aileyiz. Gerek Pamukkale Yörük Türkmen Derneği, gerek diğer Sanatçılar Derneği, biz bir aile olarak yaşıyoruz. Biz, ben değil biziz. Bunun bu örneğini burada gördük. Zaten bütün değerli arkadaşlarımla beraber ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii bir yaş daha büyüdük. Bu çok güzel bir duygu. Üzüleyim mi, sevineyim mi bilmiyorum. Tabii bir yaş büyüdük dediğim zaman bir taraftan da biraz daha düşüş
Hayırlı olsun.
Bir yaştan küçüldük diyor.
geçiyorsun. Ama böyle güzel bir günde beraber dostlara olmak tabii beni mutlu etti. Bu yönde de mutlu olduğumu belirtiyorum.
Mumları söndür mumları.
Seviniyorum arkadaşlar. Öncelikle bu anlamlı e, güzelliği yaşatan değerli arkadaşlara yürekten teşekkür ediyorum. E, insanlar çevresiyle bütündür. Çevresiyle güzeldir. İnsanlar çevresiyle başarılıdır. Bizim işte başarımızın arkasında yatan faktörler bu ekiptir. Bu ekiple ben gurur duyuyorum. İnşallah e, birliğimiz, beraberimiz daim olsun diyorum. Allah birliğimizi, beraberimizi bozmaz diyorum. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Amin.
E, bu etkinliği düzenleyen değerli arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Alkışlıyorum. Ve bu videomuzu da üflüyorum.
Mutlu yıllar diliyoruz. Sağlıkla nice mutlu yıllara değerli başkanımıza. Doğum gününüz kutlu olsun efendim.
Dumanı üflüyorum ki dışarı gitsin. <laughs> Zaten insanlar boğuldu.
Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara sağlık.